Yengeçler ve yükselen yengeçler ise bu tutulmanın etkilerini özellikle kariyer hayatlarınızla ilgili alıyor olacaksınız. Burada hem kadersel konular, gelecekle ilgili planlarınız, düşünceleriniz ve burada çözümlemeye ihtiyaç duyduğunuz konuların birazcık daha üzerine eğilecekmişsiniz gibi görünüyor. Bir diğer taraftan aileyle ilgili konular da oldukça ön planda olacak. Burada dikkat etmeniz gereken şey zannediyorum ki bu tutulmadan birazcık daha sert etkiler alıyor olacaksınız. Alma verme dengesini ne şekilde sağlıyorsunuz? Siz duygusal olarak anaç bir ruhla ya da yardımsever tavrınızla, çözümcü, uzlaşmacı tavrınızla bazı konuları harekete geçirmek isterken ya da geçirememekle ilgili bir durağan bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. İşte burada yaşanacak bir kriz süreci var. Bu krizleri nasıl çözümleyeceksiniz? Nerede harekete geçmeniz gerekiyor? Nerede verdiğinizin karşılığını alamıyorsunuz? Hangi noktalar sizi üzüyor ve dibe çekiyor? Bu noktada birazcık daha kendinizle çelişeceğiniz bir süreç yaşanabilir. Burada tutulma yöneticisi Mars'ın da birinci evinize yerleşiyor olması kendinizi sorgulayacağınız bir süreç. Kariyerimle ilgili hedefime ulaşabildim mi? Bu hedef doğrultusunda belirlediğim kazançları elde edebiliyor muyum? Aileyle ilgili konularda ne kadar çözüm üretebiliyorum ya da konulara müdahil olabiliyor muyum, dahil olabiliyor muyum? Olsam da konuyu neticeye bağlayabiliyor muyum? Sürekli bunlar arasında bir denge kurma çabası, kendinizle bir iç çatışma gündeme gelebilir. Burada kendinizi zayıf bulabilir, sorgulayabilirsiniz. İşte bu tutulma önümüzdeki 6 ay boyunca hem kariyer hem de aileyle ilgili alanlarda bir seçim yapmaya yöneldiğiniz, kendinizle ilgili çelişkide bulduğunuz noktaları, zayıf bulduğunuz noktaları tespit ettiğiniz ve üzerine gittiğiniz bir süreç olacak. Bir diğer taraftan tutulmanın kare yaptığı Plüto'ya baktığımız zaman dikkat etmeniz gereken noktalarda bize şurayı da işaret ediyor olacak. Aile, işle ilgili alanlarda ortaklıklar varsa, evlilikle ilgili alanlar, evlilik içerisinde partnerinizle ilgili, yani evli olmasanız bile bekar da olsanız hayatınıza size eşlik eden partnerinizle ilgili ilişkilerin de sorgulanacağı, buralarında bir tık böyle bir krizle sınanabileceği bir süreci gösteriyor. Bütün bu krizleri aslında tüm ikili ilişkileriniz ve ortaklık yaptığınız alanları değerlendirerek neticelendireceğiniz, sonuca vardıracağınız bir süreci gösteriyor bize. Burada etkili olan şey ikili ilişkiler. Duygusallıktan geri durarak birazcık daha akılcı ve somut bir ilerleme şekli birazcık daha ön plana çıkıyor olacak. Güzel taraflarına baktığımız zaman ise sosyal hayatınızda, arkadaş çevrenizde birazcık daha aktif olduğunuz, o alanların birazcık daha hareketleneceğini görüyoruz. Bir diğer taraftan Merkür'ün retro harekette olmuş olması, Uranüs'le yaptığı kavuşum zihinsel olarak fikirlerinizde, düşüncelerinizde bazı değişimlerin olacağı, dengelerin değişeceği ve buradan güç olarak harekete geçeceğinizi gösteriyor. Tabii yine burada Merkür'ün retro hareketini unutmadan 16 Mayıs sonrasına atacağınız her adımı, yeni girişimlerinizi, kararlarınızı, iletişiminizi, konuşmanızı, Her türlü aktif olmak istediğiniz, harekete geçmek istediğiniz alanları 16 Mayıs sonrasına bırakmak yaşanabilecek tüm olumsuzlukları, yanlış anlaşılmaları, iletişim kazalarını da birazcık daha geri plana alabileceğiniz bir süreci gösteriyor. Özellikle 22, 23 ve 24 Temmuz'da doğmuş olan yengeçler bu etkileri birazcık daha baskın alıyor olacaklar. Güzel bir süreç yok mu? Elbette önümüzdeki bu 6 ay içerisinde bir sonraki tutulmaya kadar şanslı etkiler var. Bu krizler yaşanmalı ki bu sorunlar çözülebilsin, bir neticeye bağlansın. Sonrasında daha rahat ilerlediğiniz, kendinizden emin olduğunuz, çatışmanın, iç savaşın bittiği ve sağlıkla ilgili yaşayabileceğiniz problemlerin de son bulduğu. Çünkü siz ne kadar duygusal davranıp kendinizle bu iç savaşı bitirmediğiniz sürece ne kadar duygusal davranırsınız, fiziksel olarak da aynı ölçüde hasar almış oluyorsunuz. Buraları kompanse edebilmek adına yengeçlerin birazcık daha emin adımlar atmaları gerekiyor, cesaret göstermeleri gerekiyor, harekete geçmeleri gerekiyor. Üzerim, kırarım, yanlış anlaşılırım dedikçe aynı etkileri siz alıyorsunuz maalesef. Buraları dengeye getirmek için alma verme dengesine özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kariyer hayatınızla ilgili yeni bir değişim, yeni bir dönüşüm var. Bir işle ilgili konularda özellikle finansal kaynaklarla ilgili getirilerinizde, iş yerinizde bir değişiklik olabilir. Yöneticinizle yaşayacağınız bir problem gündeme gelebilir. Bunların çözümlendiği noktada yeni bir değişim, yer değişikliği, statü değişikliği de gündeme gelebilir. Bunlarla karşılaştığınız etapta eyvah yine mi benim başıma geldi den ziyade bu cümleyi hayatımızdan çıkartarak daha pozitif bir şey kodluyoruz. Burada bir hayır var. Bunun yaşanması gerekiyor ki bundan sonraki süreçte istediğim, beklediğim her ne varsa hedeflerimle, hayallerimle ilgili biliyorum ki bana doğru yaklaşıyor. Buradan ilerlerseniz bu 6 aylık süreç aslında çok da ürkütücü olmayacak. Şimdiden tüm yengeçler ve yükselen yengeçler için bolluğun, bereketin, huzurun, istediğiniz akışın, hızlanmanın hayatınıza geldiği, size de bolluk bereketi getirdiği güzel, şanslı bir dönem olmasını diliyorum. Tüm yengeçler ve yükselen yengeçler için bol şans.